15. gün hediyesini alıyorum. Bu arada Enes kulübüme katılmışsın. Ben sana arkadaşlık isteği gönderdim. Arkadaşlık isteğimi kabul edersin. Hemen 15. gün hediyesine bakıyorum. Oo, 10 elmas. 157 elmasım oldu. Hadi bismillah. 167 elmasıma çok az, az kaldı. Pardon. Bay bay. Ya da bir tur oynayayım.
I could do this if I wanted to.
Sonsuz tatil mi? O ne lan? Bir tur savaş topu oynarım.
Back on the grind.
Ya ilkten beni buluyorsunuz ya. Ya illa ben Edgar'ım diye ilk bana mı saldıracaksınız? Gel buraya. Savaş çıktı.
Don't touch the star.
Kaç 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 kaç. Uy, hayır hayır hayır, nasıl sevgili? Bana sataşmayacaktın. Ya bu nasıl bir savaş Allah aşkına? Öyle. Hastayım hastayım ya. Selamun aleyküm. Ben yanlış emojiyi koydum.
Görevlerden çıkmıyor zaten. Bay bay. Bozok'un kanalına bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bozok'un kanalına da olun, benim kanalıma da abone olun. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bay bay.